Evet değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar diliyorum, iyi günler diliyorum. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalına hoş geldiniz. 7. sınıf öğrencilerimiz için 10. kazanım testimiz evsel atıklar ve geri dönüşüm kazanım kavrama testi ile karşınızdayız. 12 tane soru var değerli öğrencilerimiz. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorudan başlamak istiyorum. Birinci sorumuzda yanda verilen kutuya aşağıdakilerden hangisi atılmamalıdır diyor. A şıkkında çürümüş sebze atıkları, B şıkkında teneke içecek kutusu, C şıkkında gazete ve D şıkkında plastik şişe diyor. Şimdi arkadaşlar burada şu logonun bir geri dönüşüm logosu olduğunu zaten biliyor olmamız gerekir ki zaten biliyoruz. Bu logo geri dönüşüme aittir. Geri dönüşüm logosudur bu arkadaşlar. Şimdi A şıkkına bakalım. Çürümüş sebze atıkları geri dönüştürülebilir mi? Hayır, geri dönüştürülemez. Dolayısıyla bu kutunun içerisine A şıkkındaki çürümüş sebze atıklarının atılması doğru olmayacaktır arkadaşlar. B şıkkında teneke içecek kutusu, evet, metallerin geri dönüşümü söz konusu. C şıkkı gazete, evet, kağıtların geri dönüşümü söz konusu. Ve D şıkkı plastik şişe, yani plastik maddelerin geri dönüşümü yine söz konusu. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar Adana'nın A'sı olacaktır. Evet, ikinci sorumuz evsel atıklar geri dönüştürülebilir ve dönüştürülemeyenler olmak üzere iki gruba ayrılır. Buna göre aşağıdaki atıklardan hangisi geri dönüştürülemeyen evsel atıklardır? Yani geri dönüşümü olmayan, geri dönüştürülemeyen evsel atıklardır diyor. A şıkkında bilgisayar ekranları, evet, geri dönüştürülebilirdir. Plastik şişeler, evet, plastik geri dönüştürülebilir. Odun külü ve sakız diyor. Tabii ki bunlar arkadaşlar odun külü geri dönüştürülemez. Çünkü odun külü yine ilerleyen konularda 8. sınıf konularında göreceksiniz arkadaşlar. Bir fiziksel değişme ve kimyasal değişme isminde bir konumuz var. Fiziksel değişmelerde maddenin sadece şekli değişiyordu. Geri dönüşümü mümkün olabiliyordu. Ama kimyasal değişimlerde maddenin öz yapısı kaybolduğu için geri dönüşüm mümkün değildi. İşte odun külü kimyasal bir değişime uğradığı için geri dönüştürülebilmesi mümkün olmayan arkadaşlar bir evsel atıktır. Cevabımız Ceyhan. Evet, üçüncü soruya geldik. Bazı evsel atıkların geri dönüşümü ile ilgili bir tablo verilmiştir. Bakın tabloda diyor ki birinci madde köpük bardakmış, geri dönüşüm var. İkinci madde lastik, geri dönüşümü yok. Üçüncü madde kullanılmış sıvı yağlar, geri dönüşümü yok. Dördüncü madde yemek artıkları, geri dönüşümü var demiş. Bu tabloda yapılan yanlış işaretlemelerin tümü aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Yani yanlış işaretlemeleri soruyor arkadaşlar.
Bir numara köpük bardağın geri dönüşümüne var demiş. Evet, bu ifade doğrudur arkadaşlar. 2 numara lastiğin geri dönüşümü yoktur demiş arkadaşlar. Hayır, yanlış bir bilgi. Vardır. 3 numara kullanılmış sıvı yağların geri dönüşümü yoktur demiş. Yanlış. Vardır. Ve 4 numara yemek artıklarının geri dönüşümü var demiş. Yanlış arkadaşlar. Hayır, yoktur. Dolayısıyla yanlış olan ifadeler arkadaşlar 2 numara yani lastik, 3 numara kullanılmış sıvı yağlar ve 4 numara yemek artıklarının olduğu 2, 3, 4. yargılar. Evet, C seçeneğinde arkadaşlar bulduk. Bu ifadelerin geri dönüşümlerle ilgili verilen eşleştirmeler ya da işaretlemeler yanlış yapılmıştır. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Evet, dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda evsel katı ve sıvı atıklarla ilgili öğrencilerden şu proje önerileri gelmiştir. 3 tane öğrenci. Bu öğrenciler kimlermiş? Bu öğrenciler Burak, Özge ve Barış. Evsel katı ve sıvı atıklarla ilgili bir proje için öneriler dile getirmişler. Buna göre hangi öğrencinin projeleri ve evsel katı ve sıvı atıkların çevreye olan zararını azaltmaya yöneliktir? Yani buradaki öneriler Burak, Özge ve Barış'ın önerilerinden hangisi çevreye olan zararını katı ve sıvı atıkların azaltmaya yönelik cümlelerdir diyor arkadaşlar. Burak'ın cümlesini okuyalım. Okulun girişine sızdırmaz yağ toplama kapları koyalım. Evet, sızdırmaz olması önemli. Yağ toplama kapları da yağın geri dönüşümüne destek vermek içindir ama sızdırmaz olması çok önemli. Evet, Burak'ın ifadesi buradaki sıvı atığın çevreye olan zararını azaltmaya yönelik bir çalışmadır arkadaşlar. Özge, kağıt, cam ve plastik için, bunlar da katı oluyor zaten. Sınıflara geri dönüşüm kutuları yapalım. Evet, bu öneri de doğru bir öneri. Özge'nin bu önerisi katı atıkların çevreye olan zararlarını azaltmaya yönelik bir çalışmadır. Barış, en çok atık pil toplayan sınıfı ödüllendirelim. Evet, pil de yine katı bir atık maddedir ve dolayısıyla katı ve sıvı atıkların çevreye olan zararlarını azaltmaya yönelik cümlelerden <coughs> Burak, Özge ve Barış'ın cümleleri arkadaşlar sorunun metninde geçen katı ve sıvı atıkların çevreye olan zararını azaltmaya yönelik ifadelerdir ve dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Evet, 5. sorudayız sıra. 5. soruda yukarıdakilerden hangileri geri dönüşümün sağladığı faydalardandır diyor. Geri dönüşümün faydaları nelerdir? Evet arkadaşlar, bir doğal kaynakları korur. Doğru bir ifade.
2. Enerji tasarrufu sağlar. Yine doğru bir ifade. Üçüncü ifade ekonomiye katkı sağlar. Evet, geri dönüşüm daha az ithalat yapılmasını sağlar. Yani başka ülkelerden alınacak ham madde ihtiyacını azaltmaya yönelik bir çalışmadır. Ve bu da ülke ekonomisine arkadaşlar oldukça katkı sağlayacaktır. Dolayısıyla geri dönüşümün faydalarındandır, sağladığı faydalarındandır. Yani yararlandır ifadesi arkadaşlar Denizli şıkkının D'sinde verilmiştir. 1, 2 ve 3. ifadelerdir. Evet, 6. soru atık sorumluluğu gelişen bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez diyor. Yani geri dönüşüm konusunda bilinçlilik özelliğine sahip olan bu konuda ciddi bir eğitim almış ve geri dönüşüm konusunda toplumsal korunmayı ve toplumsal duyarlılık konusunda hassasiyet gösteren bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisi yapması beklenmez diyor. A. Toplu taşıma araçlarını kullanır. Evet arkadaşlar, çünkü bireysel araçlardan <coughs> atmosfere yayılan karbondioksit gazının sera etkisini tetikleyeceği ve küresel ısınmayı artıracağını bilir. Dolayısıyla toplu taşıma araçlarını kullanır ifadesi doğru bir ifade. B şıkkı gereksiz kağıt tüketimini azaltır. Yani kağıtta israf etmez, çünkü kağıdın aşırı şekilde israf edilmesi daha fazla ağacın kesilmesi anlamına gelir ki daha fazla ağacın kesilmesi de daha az oksijenin üretilmesi ve daha az fotosentezin yapılması ve çevrenin daha az güzel olup çevrenin daha fazla kirlenmesini sağlayacaktır. B şıkkındaki ifade de doğru bir ifade. C çöplerini yakarak ortadan kaldırır. Evet, bu ifadede yine atık sorumluluğu gelişen bir öğrencinin yapması gereken bir özelliktir. D evsel atıklarını geri dönüşüm kutularına atar. Evsel atıklardan bazıları arkadaşlar mesela yemek atığı işte ya da bazı çöpler, yani atık olarak kullanılamayacak ya da işte atıyorum bir sebze meyve kabuğu gibi evsel atıklar eğer geri dönüşüm kutularına atılırsa bu sorumluluk sahibi olan bir öğrencinin yapması gereken bir davranış asla olamayacaktır. Dolayısıyla pardon, burada bir arkadaşlar pardon bir hata yaptım. Hemen hatamı düzeltiyorum arkadaşlar. Evet, evsel atıklarını geri dönüşüm kutularına atmak doğru bir ifade. Çünkü alüminyumu alüminyum kutusuna atacak, metali metal kutusuna atacak, kağıdı kağıt kutusuna atacak. Ama çöplerini yakarak diyor. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Çöplerin yakılması gibi bir geri dönüşüm yöntemi asla ve asla olmayacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Evet, pardon arkadaşlar. Tekrar sizin için çözüyorum. Atık sorumluluğu gelişen bir öğrencinin hangisini yapması beklenmez? A. Toplu taşıma araçlarını kullanmak atık sorumluluğu gelişen bir öğrencinin yapması gereken bir özelliktir. B. Gereksiz kağıt üretimini azaltır. Yani kağıt israfında bulunmaz. Dolayısıyla ormanlardaki ağaçların daha az kesilmesi gerçekleştirilmiş olur. Bu da doğru bir ifade. Çöplerini yakarak ortadan kaldırmak doğru bir ifade değil. D. Evsel atıklarını geri dönüşüm kutusuna atmak, yani metali metale, kağıdı kağıda, plastiği plastik kutusuna atarak geri dönüşüme katkı vermek ve ithalat oranını azaltmak ve ülke ekonomisine katkı sağlamak Bu konuda bilimsel sorumluluğu gelişen bir öğrencinin yapması gereken bir davranıştır. Cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Evet, 7. soruya geçiyorum. Geri dönüşüm ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. 1. Geri dönüşüm çevre kirliliğinin azalmasına katkı sağlar. Evet arkadaşlar, çevrenin kirlenmesini daha da azaltan önemli bir faktördür. Evet, ikinci ifade, geri dönüşümü olan maddelerin üzerinde bu durumu ifade eden bir sembol bulunur. Yani geri dönüşüm logosu anlamında. Evet, bu ifade de doğru bir ifade. 3. Tüm ürünlerin geri dönüşümü aynı yöntemlerle gerçekleştirilir. İşte bu ifade yanlış arkadaşlar. Çünkü kağıdın geri dönüştürülmesiyle metal kutunun ya da camın geri dönüştürülmeye uğraması aynı yöntemlerle gerçekleştirilmez. Çünkü yöntem geri dönüşüm yapılacak maddenin, malzemenin özelliğine göre değişkenlik gösterecektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa'nın B'sidir arkadaşlar. Evet, 8. soruya geldik. Sıradaki sorumuz 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi su kirliliğine sebep olmaz diyor. A şıkkı kızartma yağlarının lavaboya dökülmesi, bu su kirliliğine arkadaşlar sebep olacaktır. Bu sebep olur. B. Yerleşim yerine arıtma tesisinin kurulması, evet su kirliliğine sebep olmaz. Zaten suların kirlenmesi ve kirli suların temiz sularla karışmasını engellemek için özellikle belediyelerin yapmış olduğu en önemli çalışmalardan bir tanesi yerleşim yerine arıtma tesisleri arkadaşlar kurmaktır. C şıkkı tuz ruhu ve sabun gibi temizleyicilerin su ile kullanılması. Evet, bu su kirliliğine arkadaşlar sebep olur. Mesela tuz ruhu hidroklorik asit zehirleyici bir maddedir. Yine sabunda 8. sınıfta göreceğiz. Bazik bir madde vardır. Ele kayganlık hissi verir. Bunların su ile birlikte kullanılması da su kirliliğine sebep olacaktır. D şıkkı kanalizasyon ağına bağlı olmayan yerleşim yerlerinin olması da yine su kirliliğinin sebeplerinin başında gelecektir. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, 9. soru yukarıda verilen geri dönüşüm kutusu ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Birinci yargı, içerisine kullanılmış ameliyat malzemeleri, şırıngalar ve bu gibi atıklar atılır. Doğru. Onu biz nereden anlayacağız arkadaşlar? Bakın kutunun üzerinde dikkat, bu kutuda tıbbi atık, yani hastanelerde ve sağlık ocaklarına kullanılan tıbbi atıklar, yani ameliyat malzemeleri, şırıngalar gibi kapsüller bulunur demek istiyor. Dolayısıyla birinci ifade doğru bir ifade. İki, içerisindeki atıklara doğrudan temas etmekten kaçınılmak gerekir. Evet, doğru bir ifade. Çünkü bunlar değişik kimyasal malzemeler de olabileceğinden dolayı bunlara elle dokunmak, doğrudan temas etmekten kaçınmak en doğru işlemdir. Üçüncü yargı, üzerinde uluslararası biyotehlike anlamına gelen amblem bulunmakta. Evet, şu amblemin arkadaşlar ismi uluslararası tehlike anlamına gelir zaten. Dolayısıyla bu ifade de doğru bir ifadedir. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar D seçeneği olmuştur.
Evet, hiç vakit kaybetmeden 11. sorumuza geçiyorum. 10. sorumuza geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi atık kontrolü ile ilgili sorumlu kuruluşlardan biri değildir diyor arkadaşlar. A. Akut, B. TAP, C. Çevko, D. PET'ter. Arkadaşlar burada çok basit bir soru, bilebilirsiniz. Hemen bilmişsinizdir. Akut cevabı arkadaşlar atık kontrolü ile ilgili yapılmış bir çalışma yapılır. Akut biliyorsunuz arama kurtarma teşkilatı, yani arama kurtarma ile ilgili yapılmış çalışmalar, bir deprem olduğunda, bir sel olduğunda ya da bir yangın ve zelzele olduğunda, yani çok ciddi doğal afetler meydana geldiğinde atık kontrolü ile ilgili sorumlu kuruluşlardan birisi tabii ki Akut olmayacaktır. Akut arama kurtarma faaliyetleri yapan bir arkadaşlar kuruluştur. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. 11. soru, Esra öğretmenin atıklarımızı azaltmak için neler yapabiliriz sorusuna öğrencilerden Orhan, Sibel ve Büşra cevaplar veriyor. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevaplar yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi önce soruyu anlayalım. Atıklarımızı azaltmak için neler yapabiliriz? Orhan ne diyor? Ürünleri mümkün olduğu kadar uzun süre kullanmalıyız. Sibel pahalı ürünlerin tüketimini artırmalıyız. Büşra tüketimi tamamen sonlandırmalıyız. Yani Büşra diyor ki tüketime ihtiyaç yok. Bir şey yemeye, içmeye ihtiyaç yoktur demek istiyor. Yanlış bir ifade kullanmış. Sibel pahalı ürünlerin tüketimini artırmalıyız derken de yanlış bir ifade kullanılmış. Burada atıklarımızı azaltmak için neler yapabileceğimiz sorusunun cevabı Sibel ve Büşra'nın arkadaşlar cevapları olamayacaktır. Orhan ürünleri mümkün olduğu kadar uzun süre kullanmak, yani bitinceye kadar kullanmak, daha doğru yöntemlerle kullanmak arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar yanlış cevap veren öğrenciler burada Sibel ve Büşra'dır. Sibel ve Büşra'nın birlikte olduğu ise Bursa'nın B seçeneğinde verilmiştir arkadaşlar. Evet, son sorumuza geldik. 12. sorumuza geldik. 12. sorumuzda giysi toplama kutusu diye bir kutu yapılmış. Sinan okulunda bir proje başlatmıştır. Projesiyle kullanılabilir durumda ve temiz olan kıyafetleri toplayıp ihtiyaç sahiplerine ulaştırmayı hedeflemiştir. Sinan'ın hazırladığı projenin faydaları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Sinan'ın hazırladığı projenin faydaları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A. Ham madde kullanımını artırır diyor. Arkadaşlar bence tam tersi, ham madde kullanımını arkadaşlar ne yapacaktır? Azaltacaktır. Neden azaltacaktır? Çünkü geri dönüşüm konusunda hassasiyetli ve bilinçli olduğumuzda bu ürünleri alma noktasında daha az bir ihtiyacımız olacaktır. Yani ham madde kullanımı azalır ama burada artar demiş arkadaşlar. B şıkkı ihtiyaç sahiplerine katkı sağlamak. Evet, giysi toplama kutusunun böyle bir yardımlaşma ve dayanışma özelliği olur. Eşyaların yeniden kullanımını sağlamak doğru bir özellik. Merhamet ve paylaşımın önemi anlaşılır. Doğru bir özellik. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar A seçeneği olmuştur.
Evet değerli öğrencilerimiz, bu testimizde, bu kazanım testimizde ise size evsel atıklar ve geri dönüşüm ile ilgili güzel olduğunu düşündüğüm 12 tane soru çözmüş olduk. 7. sınıf öğrencilerimizi yine kanalımızda İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında desteklemeye devam edeceğiz. Kanalımızı arkadaşlar tanıdık eşinizle, arkadaşınızla, dostunuzla, okuldaki WhatsApp gruplarında da paylaşabilmenizi tavsiye ediyorum. Kanalımızdaki videoları beğenmenizi, kanala abone olmanızı ve yeni gelecek video bildirimleri için zil ikonuna tıklayarak haberdar olmanızı sağlayabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Yeni bir soru çözüm videosunda karşılaşmak üzere, tekrar video çekmek ve size iletmek üzere. Hoşça kalın.